Cincilerin verdiği işte şu zikri çekmen lazım, şu kadar ayet okuman lazım gibi söylediği şeyler doğru mu? Sonuçta bunlar da ayet söylüyorlar. Bunlar da sure, zikir söylüyorlar.
Evet. Arkadaşlar, cinci dediğimiz kişilerin bir evin olsun diye işte şu Yunus suresini okuman lazım ya da bir araban olsun diye şu zikri çekmen lazım ya da evlenebilmek için şunu yapman lazım deyip verdiği zikirler yanlış dua ile hareket edildiği için şirke düşürebiliyor bizi. Çünkü menfi zikre giriyor. Yani Allah için değil ev için zikir çekmiş oluyorsun. Allah için değil evlenmek için zikir çekmiş oluyorsun. Allah için değil araba için zikir çekmiş oluyorsun. Ya da diyelim ki çakran açılsın diye çekmiş oluyorsun. Enerjin gitsin, kötü enerjin gitsin diye çekmiş oluyorsun. Allah için olmuyor. Buraya dikkat. Cincilerin, bakımcıların bakım yapması ve şeytanın onlarla yaptığı işbirliği ve onların size verdiği bazı sözler maalesef arkadaşlar tamamen tuzak kelimeleridir. Siz onların sohbetlerini dinlerken bile birçok günaha düşmüş oluyorsunuz. Dinlerken onaylarsanız, inanırsanız. Neden? Çünkü geçen bir tane cincinin yayına katılmış iki tane genç soru soruyorlar. O da diyor ki şöyle diyor, Müslüman bir cin var diyor. Bu Müslüman cin diyor aslında diyor işte şuradan şu isimde hepsinin padişahı diyor cinlerin diyor. Oraya gelse diyor o hastayı da sizi de öldürür. Ya öyle mi diyor öbürleri de. Burada şimdi kaç tane kelimeden hataya düştüler? Bak, bir, Müslüman cinle görüşülmez. Müslüman cinle görüştüğünü söyledi. Tuzağa düştüğün ayva yedin. İki, oraya gelse hastayı da seni de öldürür. Hepinizi öldürür dedi. Öldüren ve dirilten kim? Allah. Oradan tuzağa düştü. Ondan sonra ne dedi? Dedi ki işte ben dedi önce dedi gönderiyorum. Orada bir o evin etrafındaki şeytani cinleri temizliyorum orada. Orayı koruma altına alıyorum dedi. Dikkat. Temizliyorum yine biyoenerjideki arındırıyorum'a girdi. Aynı tuzak bak. Koruma altına alıyorum dedi. Hafiz esmasından yine şirke düşürdü bizi. Koruyor güya cinler. Şimdi bu cinler gelirken öldürürken ya da işte koruma altına alırken burada hiç Mevla'nın hiçbir dahili yok yani. Bunlar böyle yapabiliyormuş. Şimdi gaybi bilgilere girdiği için ve manevi kuvvete girdiği için ona o kuvveti yükleyen de o yüklemeye inanan da ikisi de ayva yiyor. Burada Müslüman cinler insanlarla görüşmez. Görüşen bir tek Allah tarafından birbirimize düşman olarak yeryüzüne inin buyurduğu ifrittir. Şeytan taifesidir. Burada Müslüman cinlerle görüşüyor diyen hoca ya da görüşüyoruz diyenler bir kere şeytanlarla görüşüyorlar. Bu açık ve net. Şeytan da yalancı olduğu için geldiğinde Müslüman cin olmadığını hemen anlarsınız. Neden? Çünkü size ayet oku, hadis oku der. Bir iki hafta bekleyin. Mutlaka birilerinde büyü var diye size söyletecek. Rahat durmaz o. Ya da onun sözüyle zikir çektiği zaman zaten iptal oluyor. Onun sözüyle ayet-el kürsü okudu mu iptal oluyor. Çünkü ya ben ya Adem'e la ta'budu şeytan. Şeytanın sözünü takip etmeyin. Onun sözüyle zikir çekiyorsun. Olmaz ki. Orada ikincisi, siz onları görmeyeceksiniz. Allah Resulü buyurdu. Onlar da ahirette sizi görmeyecekler, siz göreceksiniz. Ama sen görüyorum diyorsun, görüşüyorum diyorsun. Allah Resulü'nün hadisine bir kere sen ters oluyorsun. Öyle olduğu için sen şeytanlardan yardım alıyorsun ve Cin suresi 6. ayette ne dedi? Onlar bazı erkek cinlerden yardım aldılar. O da onların azgınlıklarını arttırdı. Demek ki azgınlığını arttırdı. Görüşmek yasak. Azgınlık arttırıyor. Niye görüşeceksin o zaman? Anladın mı? Burada Bizimle diyaloğu olan yalnızca şeytandır ve o da evliya kılığında, Müslüman cin kılığında gelir ve insanları kandırır. Bizim cinle şeytanla ne işimiz var? Bize Kur'an ve sünnet yetmiyor mu? Yetiyor. Burada o sunucu da şöyle bir soru soruyor. Bilgi olmadığını oradan anlıyoruz. Size diyor bir bakım yaptırsak bize de bakabilir misiniz diyor. Acaba bizde var mı? Şimdi arkadaşlar yani o kadar cahil bir toplumda yaşıyoruz ki bilgisiz olduğu için söylüyorum. Gerçekten bilgi yok. Bütün insanların, dünya üzerindeki bütün insanların vücutlarında zaten günahkar oldukları için her bir günahın görevlisi var. Yani günahsız insan var mı? Yok, yok denecek kadar az. Günah adedince de görevli var, cin var vücutta. Allah-u Teala'nın ayetini hiç mi okumadım mübarek? Diyor ki zikrimden, emirimden yüz çevirdiğin zaman şeytanı yapıştırırım. Şeytan bu cin taifesinden işte. Vücuduna yapıştırıyorum diyor. Neyi anlamıyor? Namaz kılmadın mı bir şeytan. İftira attın bir şeytan daha. Kınama yaptın bir şeytan daha. Bak 3 tane şeytanın oldu. Hocana sormana ne gerek var? Sen biliyorsun namaz kılmadığını, iftira attığını biliyorsun, kınama yaptığını biliyorsun, annene asi olduğunu biliyorsun. Faize bulaştın, krediyle ev aldın. Faizden şeytan var. 4 tane şeytan oldu bak. Hocaya bakım yaptıracak. Hoca baksa ne olacak, bakmasa ne olacak? Allah sokmuş orada duruyor. Hoca kim? Senin faiz kefaretini mi ödeyip de çıkartacak? Hoca der ki bana ne? İftira atmışsın, atmayaydın. Hocam 5 tane var, bende 5 günah var. Nasıl gidecek bunlar? Bakım yapayım evladım. Bakıyor. Neye bakıyorsa? Bir kere o bakıyorum dediği zaman sen el basirden çarpılıyorsun. Çünkü gaybi görüyorum diyor. Sen gaybi gördüğüne inanıyorsun. Her şeyi gören Cenab-ı Hak el basirden tokat yiyorsun. Ama perden kapalı olduğu için hissetmiyorsun. Ahirette yiyeceksin. Tokat önden geliyor. El basirden çarpılıyorsun. Yani cinleri duyuyorum, onlardan haber alıyorum, meleklerden haber alıyorum dedi, sen de inandın. Es-Semi'den tokat yersin. Neye inanıyorsun ya? Sen adama şunu diyeceksin. Sen peygamber misin? Değilsin. Sen neyi duyuyorsun ya? Sen neyi görüyorsun? Ya biraz imanınızı muhafaza edin ya. Yani her konuşana inanırsanız dünyanın en korkak varlığı şeytandır. Onu çok korkulacak bir varlık gibi gösteriyor. Ben işte şeytani cinler vardı. Ben Müslüman ordularımı getirdim. Onlarınkileri temizledim. Şu kıza işte o ağacın altında giriş yapmışlar. Arkadaşlar bir insana yoldan geçen herhangi bir cin, bir şeytan giremez. Ayet okumuyorsunuz. Ayet bilmiyorsunuz. Hiçbir insan yoktur ki onun etrafında onu koruyan melekler olmasın. Nereye giriyor ya? Eşrefi mahluk geliyor. Yeryüzündeyim. Hadi bir tanesi girsin bana. O cincilerin hepsine meydan okuyorum. Hadi ordularınız mı var? Bir gönderin bakalım. Bak bir sistem var. Öyle sizin yoldan geçmiş, şeytan girmiş, öbürü de ordularını göstermiş, göndermiş, şeytanları buradan almış. Mevla'nın koruması nerede? Biz başı boş muyuz? Ya biz böyle inanmıyoruz. Bu sizin nasıl bir inancınız var? Biz bir yaprak düşmez ki Allah'tan habersiz. Biz buna inanıyoruz. Bak şimdi Kur'an'daki emirlerimden yüz çevirirseniz şeytanı vücudunuza yapıştırırım diyor. Emrinden yüz çevirmezsen şeytan demek ki giremiyor. Sen niye girer diyor. Bak buradan çarpıldın. Ben sana çarpıldığı yerleri söyleyeyim. Bir cin ağaca basmakla girer diyen bir insan bu ayeti inkar etmiştir. Çünkü niye? Günah işlerseniz sokarım diyor. E ben günah işlememişim. Ben ağacın altında da gezerim, üstünde de gezerim. Dağlarda, taşlarda ömrüm geçmiş benim ecdadımın. Yedi düvele hükmetmişiz. Biz ormanda yaşamışız, dağda yaşamışız. Niye o zaman onlara hiç girmemiş? Böyle saçma iş mi olur? İncir ağacının altından geçmeyin. Tabii geçme diyecek sana. İncir ağacı mübarek ağaç çünkü. Allah'ın övdüğü ağaç. Şeytan onu hiç sevmez. Ben oradayım, oraya gelmeyin. Nereye gelmiyorum? Ben oraya geliyorum. Gittim incir ağacının altında özellikle oturdum. Açtım incirleri yedim. Tesbihimi çektim aslanlar gibi. Gece vakti yaptım. Bir şey oldu mu? Olmaz. Niye olacak? Günah işlemediğim sürece benim vücut sarayıma koruma meleklerini geçip de girip de sirayet edecek bir şeytan yoktur.
Allah'tan taahhütlü. Zuhruf 36. ayeti inkar etmek isteyen kendi kafasına göre şeytan girer desin. Bu kadar basit. Ha, demek ki giremiyor. Peki nasıl oluyor hocam bu iş? Ben size söyleyeyim. Şeytan yetkisini bilir. Bakın bir günah işlediniz, iftira attınız. Peygamberimizin bile sözü var. Belli bir saat melekler bekler. Belki tövbe eder diye. Sen de tövbe etmedin, zaman doldu. Bir tane iftira kabilesinden bir şeytan. O koparmaya çalıştığınız enerji var ya, işte o geliyor bak. Melekler tarafından getiriliyor. Sizin vücut sarayınızda melek korumanız var. Gözlerin etrafında bile koruma melekleri var. Bak kulakların etrafında ayrı var. Her tarafta ayrı ayrı koruma melekleri var. İftira attığınız bu günahtan Allah'tan izinli, ruhsatlı gelir. Melek koruması kapısını açar kişilerin. O vücuda giriş yapar. İnsanın diline yerleşir. İftiracı. Ve sırtta bir bölgesi var, oraya yerleşir. Geri tak kapanır. Daha bir tane giremez. Gıybet yaparsan yeniden. Saati dolunca gıybetçi de gelir. Kapı açılır girer. Kapanır. Yalanda aynı. Zinada aynı. Faizde aynı. Vücudu böyle kendiniz doldurursunuz. Zekatçı mesela burada olur. Sırtta ve yanlarda olur. Zekat vermedikleri malları ateş yapar, alınlarına basarız. Sırtlarına basarız ve iki yanlarına basarız diyor. Zekatçının bulunduğu yerler burası. Tam da cehennemdeki belirtilen ateşin basıldığı yerler de burası. Yani vücut sarayına günah işlemeden hiçbir tane görevli giremiyormuş. Biz bunu idrak etmiş olduk. Peki şimdi gelelim öbür sohbet ortamına. Hani cin padişahı gelince hepimizi öldürüyordu. Nerede? Yok. Hani cinler geliyordu, savaş yapıyordu, Müslüman cinler öbürlerini öldürüyordu, kız kadını kurtarıyorlardı. Kadın yine aynı hasta duruyor, hasta. Hani şimdi burada bu sahnenin anlatılmasında şeytanın kârı olması anlatır mı? Anlatmaz. Nerede anlattı? Canlı yayın. Binde kaç kişi izlemiş? 114 bin kişi. 114 bin kişinin hadi 14 bini inandı diyelim. 14 binde şeytanın 14 bin kişiye yerleştirdiği şeytanın hadi diyelim bakalım. Cinler koruma yaptı. El Hafiz'den tokat yedi hepsi inandığı anda. El Hafiz esmasından 14 bin kişiye şirkçi gider. Cinler korudu dediği için. Cinler gelir bunu öldürür diye inandı ya. Hiçbir insan yoktur ki onun etrafında onu koruyan melekler olmasın ayetini çiğnemiş olur. Gelip öldürür derse, inanırsa. Karşıdakiler inanırsa. Bu ayeti çiğnemiş oluyorlar. Oradan da ayvayı şifalandırdı. Cin girdi içerisine, öbür şeytanları kovdu, şifalandırdı dedi. İçine girdi dediği anda Zuhruf 36 inkar oldu. Şifalandırdı da Şafi'den şirke düştü. Yani 4 tane 5 tane görevlinin yerleşebileceği ya da hoca bildi. Benim üzerimdekileri bildi. Geçmişimi bildi. Geleceğimi de bildi dedi. Zaten iman gidiyor direkt. El Alim'den, El Habir'den giriyor o da. Yani 5-6 tane görevli saydık. Bu 5-6 tane görevli 114 bin kişinin içerisinde 14 bin kişi inansa çarpı 6 yap, yine 65 bin 70 bin kişi yapıyor. 70 bin kişiyi şeytan bir sohbet meclisinde anlattığı bir konudan dolayı şirke düşür. Şimdi ben burada anlatıyorum. Keyfi olarak giremez. Ayet var, hadis var. Onlardan yardım alınmaz. Onları biz görmeyeceğiz. Gören varsa kendi çarpılmıştır diyorum. Anlatıyorum hakikatini, deşifre ediyorum ve bunu da insanlara yaymanızı istiyorum. Anlatın. Bizi Allah korur. Allah şifalandırır. Allah rızıklandırır. Tek olan odur. Yüce olan odur. Azamet ve kudret sahibi olan odur. Allah'ın güç ve kuvvetini yarattığı acizlere yüklemeyin diyorum arkadaşlar.